Mehmet Zihni Efendi'nin Nimeti İslam adlı eserinden okumaya devam ediyoruz. Temizleme, pisliği temizleme ile ilgili konuları okuduktan sonra bununla ilgili bazı mühim meseleler, necasetin temizlenmesinde bazı mühim meseleler bölümünde okuyoruz. Çocuğun kusmasıyla teneccüs eden, yani pislenen meme 3 kere emme ile tahir olur. Çocuğun kusmasıyla pislenen, necis olan meme çocuğun 3 kere emmesiyle ne olur? Temiz olur. Şarap içenin ağzı, tükrüğünün yaşlığı bununla tahir olur. Şarap içenin ağzı tükrüğünün yaşlığıyla tahir olur. Tükrüğün yutulması veya tükürülmesi birdir. Yani bir fark yoktur. İster tükürülsün, ister tükürülmesin. Şarap pistir ama şarap içenin ağzı tükrüğüne oluşan tükrükler ağzı temizler, temizliğine sebep olur. Uzun olması sebebiyle içtiği şarabın içine giren bıyıklar dil ile yalanmazsa yıkamak lazım gelir. Şarapla pişirilmiş olan et ebediyen tahir olmaz. Şarapla pişirilen et ebediyen tahir olmaz. Dipnot var bunda da. İmam Ebu Yusuf'un müftabih, yani kendisine fetva verilmeyen, olmayan kavline göre o et 3 defa temiz suyla kaynatılıp soğutulursa tahir olur. Şarapla pişirilen et Ebu Yusuf Hazretlerine göre 3 defa suyla kaynatılıp soğutulursa temiz olur. Ve onun suyu dahi bu kavle göre atılır. KDH'nın nakline göre şarapla pişen ete veya buğdaya sirke konup hepsi sirke oluncaya kadar bırakılırsa bence beis yoktur demiştir. KDH'nın fetvasına göre. Evet. Ehli zebih, yani besmele hayvan kestiği zaman kestiği hayvanlar yenen işte ehli kitap, Hristiyan ve Yahudiler ve müminler, onların hepsine, yani kestiği hayvanın helal olan kimselere ehli zebih deniyor. Ehli zebih tarafından şeriata uygun olarak boğazlanan ve fakat bağırsakları çıkarılmamış olan tavuğu yolmak için kaynar suya atmak dahi böyle olur ki o tavuk asla tahir olmaz. Ehli zebih tarafından kesilen, şeriata uygun olarak boğazlanan ve fakat bağırsakları çıkarılmamış, yani temizliği yapılmamış olan tavuk kaynar suya konsa bu kaynar su da pis, pis olacağından, bağırsakları olduğundan bu tavuk aynı şekilde şarapta pişen et gibi asla tahir, temiz olmaz. Bunun dipnotu. Binaenaleyh tavuğun sıcak suya atmadan içini temizlemek ve boğazlanan yerinden donmuş kan var ise onu yıkamak lazımdır. Çünkü bu, yani içindeki kan ve benzer şeyler, o pisliği yıkayarak temizlemek lazımdır. Çiroz ve sardalya balıkları içi çıkarılmadan kurutulduğu ve salamura yapıldığı zaman, salamura edildiği için böyle midir? Yani temizlenmemiş tavuk gibi midir sorusuna buna dair bir takım kitaplar da bir şeye tesadüf olunmamıştır. Balığın tersi dahi kanı gibi necis olması gerekir. Şafii alimlerinden Kemalettin Hazretlerine göre Hayatül Hayvan'da küçük balığı dışkısı tahirdir, temizdir. Bize göre küçük balık kaydına sebep yoktur. Yani balığın burada küçüğü büyüğü diye ayırt etmeye gerek yoktur. Çünkü kanlı tahareti bahsinde balığın büyüğü dahi küçüğüyle müsavi gösterilmiştir. Evet. Hararet derinin yüzüne vararak mesameti inhilale oluşturarak ve tüyü kolayca çıkacak kadar sıcak suya konulmuş ise 3 kere yıkamakla tahir olur. Hararet denilen yüzüne vararak mesamatı inhilal edecek, yani tüyü kolayca çıkacak derecede sıcak suya konulmuş ise 3 kere yıkamakla temiz olur. Yani kaynamakla, bağırsakları temizlenmeden yapılan kaynamakla nasıl temiz olmaz denmişse, eğer bu sadece tüyü yolacak kadar sıcaklıkta yapılmışsa o zaman 3 kere yıkamakla temiz olmuş olur.
İşkembeyi yıkamadan sıcak suya atarak atmak dahi böyledir. Yani su kaynama derecesine varmış ve işkembe dahi suyu çekecek müddet onun içinde bırakılmış ise o asla tahir olmaz. Demek ki kaynama derecesine varırsa içindeki pislik temizlenmeden yapılan pislik gerek tavukta, tavuğun bağırsaklarında gerekse işkembe temizliğinde kaynar suya atılıp da temizlenmemişse tekrar asla yıkamakla temiz olmaz. Böyle olmadığına, yani su kaynama derecesine gelmediğine yahut işkembe çekecek müddet suda bırakılmadığına göre yıkamakla tahir olur. Eşhab-ı fenni hikayatından mezkurdur ki, bilim ehlinin hikayelerinde meşhurdur ki, içinde et ve et suyu olup açıktan kaynamakta olan kabın içine bir kuş düşüp ölse. Eşhab fenniden mezkurdur ki, içinde et ve et suyu olup açıkta kaynamakta olan bir kabın içine bir kuş düşüp ölse, eğer et evvelce pişmiş ise, o kuş düşmeden önce et kaynamış pişmiş ise, 3 kere yıkandıktan sonra yenir, temiz olur. Et suyu pislendiği için atılır. Yani et kaynama derecesine ulaşmamışsa ya da et daha önce pişmişse, kuş içine düşmeden önce pişmişse, zaten pişmeye eriştiği için kuş düştükten sonra ne olur? O kuşun eti yeni yıkamakla temiz olur ama içinde pişen et suyu atılır. Ve eğer et pişmeden kuş içine düşmüş ise hepsi atılır. Kaynamakta olan su, et pişmişse daha önceden kuş düşmeden ne olur? O zaman buradaki et yıkanarak temiz olabilir ama suyu atılır. Ama et kuş düştükten sonra pişmişse bu durumda hem et hem de suyu pis olduğundan atılır. Durr-u Muhtar'da sahibi hidayenin tecnisinde, yani necaset oluşundan naklen mezkurdur ki şarap içre pişiren buğday, şarap içinde pişirilen buğday ebediyen tahir olmaz.
Sidikte şişip kabaran buğday 3 kere suda ıslatılıp yeniden kurutulur. Yani suyu çekildiğinde şişkinlik zail oluncaya kadar bırakılırsa tahir olur. İbn Abidin der ki bu meselede mesele-i atiyede olduğu gibi buğdayı sirke koymak yoluyla temizlemek mümkün olamaz. Çünkü sidik şarap gibi sirke olamaz. Yani şarapta sirkeleşince temiz oluyordu ama buğdayda öyle bir şey olamaz. Çünkü sidik şarap gibi ne olmaz? Temiz sirke haline gelip temizliğe sebep olamaz. Pişme ile şişme arasındaki fark pişirmekteki çekmesinin ziyadeliğinden gelir. Pişme ile şişirmek arasındaki fark pişirmekteki çekmenin fazlalığından, ziyadeliğinden gelir. Bunun dipnotu da İbn Abidin rahmetullahi aleyh der ki, demek ki şarap içre kalıp şişmiş olan buğday dahi suda 3 defa kurutulmakla tahir olur. Şarap içine düşüp şişmiş olan buğday dahi 3 defa su içinde 3 defa kurutulmakla ne olur? Temiz olmuş olur. Evet. Yine bir başka ifadede şarap ile yoğrulan ekmek yıkamakla tahir olmayıp belki şarap eseri gitmek ve eczası içine sirke girmek üzere sirkeye ufalanması suretiyle tahir olur. Henüz hamur halinde ise şarap eseri ondan gidinceye kadar üzerine sirke dökülür. Şarapla yoğrulan ekmek yıkamakla tahir olmayıp belli şarap eseri gitmekle ve eczası içerindeki oluşumu kimyası içine sirke girmek üzere sirkeye ufalanmak suretiyle tahir olur. Henüz hamur halinde ise, yani ekmek daha pişmemiş hamur halinde ise şarap eseri ondan gidinceye kadar üzerine sirke dökülür.
Necis olan yatak, pis olan yatak yahut toprak. Bunların üzerinde yatanın terinden ve yürüyenin ayağının ıslaklığından nemlenmekle necaset eseri bedende ve ayakta zahir olsa bedenin ve o ayak pislenmiş olur. Necasetin eseri zahir olmamışsa pislenmiş olmaz. Bunun dipnotunu okuyoruz. Eserde ise tat, renk ve kokudur. Necasetin ondaki eseri ya necaset rengi vardır, ya kokusu vardır, ya tadı vardır. Nitekim kuru ve tahir olan libas, yaş ve necis olan ve fakat sıkılmakla damlar derecede, olmayan bir beze, bohça veya sargıya sarılmış olmak dahi böyledir ki, tahir olan kuru libasta necaset eseri zahir olmuş ise o dahi necis ve zahir olmamışsa da yine tahirdir. Evet. Böylece necasetten temizlenme yöntemleriyle ilgili konularda bazı mühim meseleler konusunu okuduk. Yine bu konuya inşallah başka bir sohbette devam edeceğiz.